İnternette şu tarz videoları görmüş olabilirsiniz. Lazerler kameraların sensörlerine denk geldiği zaman kameraların sensörlerini kalıcı olarak yakıyor. Peki bu durum gerçek mi? Gelin birlikte test edelim. Şimdi bu lazeri elimdeki bu cep telefonunun kamerasına doğru tutacağım. Ama öncesinde tabii ki herhangi bir sorun olmadığını göstermek için bir kamerasını açayım. Gördüğünüz gibi şu anda bembeyaz şekilde gözüküyor. Herhangi bir leke yok. Şimdi bu elimdeki lazeri kameranın sensörüne doğrultacağım. Biraz bekleyeceğim. Evet, şimdi kamera uygulamasını tekrar açacağız. Bakalım kamerada herhangi bir leke oluştu mu? Aha. Yaklaş abi, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Gördüğünüz gibi burada bir leke oluşmuş durumda. Şu anda oradan elimi geçirmem veya geçirmemem fark etmiyor. Hatta bakın ekranın üstünde siliyorum. Lensin içerisinde, sensörde bir leke lazerle birlikte oluşturmuş olduk. Demek ki daha güçlü bir lazer olsa daha da büyük bir yanık leke oluşturacaktı. Bu durumda lazerlerin sensörleri yaktığı iddiası doğru. Siz neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.